Bugün bir lise trajedisinin ardındaki o karanlık sırları aralıyoruz. Carrie White'ın vaka dosyasını masaya yatırıyoruz. Hani şu zorbalık, fanatizm ve gizemli güçlerin bir araya gelip korkunç bir felakete yol açtığı o meşhur vaka. Gelin kanıtları hep birlikte inceleyelim bakalım neler olmuş. Bu söz aslında yaşanacakların bir özeti gibi, değil mi? Biz de tam olarak bunu yapacağız. Elimizdeki tanıklıklar, gazete küpürleri, raporlar, hepsini bir araya getirip bu trajedinin anatomisini çıkaracağız. Yani Carrie Wright'ın hikayesini adım adım deşifre edeceğiz. Şimdi sizi her şeyin başladığı o ana götürmek istiyorum. Yoğun bir savunmasızlık anı bu. Sonrasında yaşanacak her felaketi tetikleyecek o korkunç an. Gözünüzde canlandırın. Avon Lisesi'nin o kaotik, buharla kaplı kızlar soyunma odasındayız. Carrie White için burası bir okul falan değil, hayır. Her gün hayatta kalma mücadelesi verdiği bir savaş alanı adeta. O hep dışlanandı, sürekli alay edilen o kızdı. Şimdi bir saniye durup düşünelim. 17 yaşında bir genç kızsınız ve vücudunuzda ne olup bittiğine dair en ufak bir fikriniz yok. Ve o an geliyor, ilk kez adet oluyorsunuz. Ne hissedersiniz? Panik ve evet, mutlak bir dehşet. Carrie'nin yardım çığlıkları mı anında acımasız bir alay dalgasıyla bastırıldı. Ve bu zalim koronanın bir de şefi vardı tabii, Chris Hargensen. Olay saniyeler içinde tırmandı. Sözlü sataşmalar çok geçmeden korkunç bir fiziksel saldırıya dönüştü. Kelimenin tam anlamıyla üzerine çullandılar. Dehşet içinde bir köşeye sinmiş Carrie'nin üzerine, evet, tamponlar ve hijyenik pedler fırlatmaya başladılar. Onu o acımasız çemberin tam ortasına hapsetmişlerdi. Ve sonra birden kahkahalar kesildi. Yerini böyle buz gibi avcı bir sessizlik aldı. Anladılar. Yıllardır bekledikleri, üzerine gittikleri o kırılma noktasına nihayet ulaştıklarını hissettiler. İşte tam o kırılma anında, o aşırı travmanın zirvesinde, Carrie'nin içinde uyuyan, yıllardır bastırılmış bir şeyler kımıldamaya başladı. Tam o sırada beden eğitimi öğretmeni Bayan Desjardins odaya dalıyor ve etrafta gerçekten tuhaf şeyler olmaya başlıyor. İşte bu noktada vaka dosyamızın en kilit terimiyle tanışıyoruz. Telekinezi. Şimdi bunlar ilk bakışta basit, rastgele kazalar gibi görünebilir. Ama sakın aldanmayın. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi Carrie'nin o anki duygusal durumuna birebir bağlı, kontrol edilemeyen çok güçlü bir yeteneğin ilk patlamaları. Hatta dosyadaki akademik metinlere baktığımızda onlar da bu durumu destekliyor. Yani Carrie'nin gücünü bir tür büyücülük olarak görmüyorlar. Hayır, tam tersine. Bunu ağır bir kişisel baskı altında ortaya çıkabilen gizli bir insan potansiyeli, bir TK yeteneği olarak tanımlıyorlar.
Peki, bu inanılmaz güç ve tabii ki bu gücü tetikleyen o derin acı nereden geliyor? Kaynağı bulmak için çok uzağa gitmeye gerek yok. Tek bir yere bakmamız yeterli. Carrie'nin evine. Ve tabii ki annesi, Margaret White'a. İşte Carrie'nin hayatının merkezindeki o korkunç çatışma tam olarak bu. Bir yanda annesinin fanatik, katı dini dogmaları, diğer yanda ise Carrie'nin kendi varoluşunun o basit, o acı verici gerçekliği. Bitmek bilmeyen bir savaş bu. Carrie eve döndüğünde yaşanan yüzleşme ise inanın duş odasındakinden bile daha acımasız. Annesi Margaret için bu son derece doğal durum. Kan laneti denen bir şey, cinsel birleşme günahının bir cezası ve tüm suçu tabii ki Carrie'ye yüklüyor. Ve annesinin elindeki nihai silah da işte bu. Gir artık dolabına, o küçük, karanlık dual dolabı. Carrie'yi ne anlama geldiğini bile bilmediği günahlar için af dilemeye zorladığı o korkunç yer. Fakat dosyanın derinliklerine indikçe anlıyoruz ki duş odası bu gücün ilk kez ortaya çıktığı yer değilmiş. Hayır, çok daha eskiye, Carrie'nin çocukluğuna ait kritik bir kanıt parçası çıkıyor karşımıza. Tarih 1966. Eski bir gazete kupürü inanılmaz tuhaf bir olaydan bahsediyor. Düşünün, masmavi, bulutsuz bir gökyüzü ve o gökyüzünden sadece ve sadece White ailesinin evinin üzerine taş yağıyor. O sırada Carrie henüz 3 yaşında. Peki bu nasıl olabilir? İşte bir komşunun tanıklığı, olayın ardındaki o tüyler ürpertici gerçeği gözler önüne seriyor. Margaret'ın fanatik öfkesi ve küçük, dehşete düşmüş kızının etrafında şekillenen o yıkıcı telekinetik olay. Arada doğrudan net bir bağlantı var. Tekrar günümüze dönelim. Duş odasında yaşanan o olayın yankıları artık giderek büyüyor ve işler kontrolden çıkmaya başlıyor. Bu olay herkesi son ve kaçınılmaz, korkunç bir yüzleşmeye doğru sürükleyen bir zincirleme reaksiyonu tetikliyor adeta. Beklenmedik bir şekilde okul yönetimi bu sefer kararlı bir duruş sergiliyor ve harekete geçiyor. Ama bu durum baş zorba Chris Hargensen'ı durdurmak şöyle dursun, inadını daha da kamçılıyor. Hatta nüfuzlu babasının tehditleri bile bu kez işe yaramıyor. Ama tam o sırada başka bir şey oluyor. Zorbalardan biri, Sue Snell, inanılmaz bir suçluluk duymaya başlıyor. Vicdanı devreye giriyor. Ve bu pişmanlık her ne kadar Carrie'ye eziyet eden herkesin kalpsiz olmadığını bize gösterse de farkında olmadan felakete giden yolu da döşemeye başlıyor. Chris Hargensen'e gelince, onda pişmanlıktan zerre eser yok. Balo biletini kaybetmesi onun için bardağı taşıran son damla oluyor ve intikam yemin ediyor. Artık rotası belli. Carrie ile kaçınılmaz bir çarpışma.
Bütün bu vaka dosyasına baktığımızda aslında şunu görüyoruz. Bir canavar doğmaz, yaratılır. Zulümle, yalnızlıkla, adım adım. Ve geriye de aslında çok temel bir soru kalıyor. Bu hikaye gerçekten doğaüstü bir güçle mi ilgili, yoksa insanın kendi içindeki o sınırsız zulüm potansiyeli ve aynı zamanda pişmanlık kapasitesiyle mi ilgili? Karar sizin.